Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Ee, Bugün sizlere public sunucularda kullanabileceğiniz bir ses sistemi botundan bahsedeceğim. Bu ses sistemi ne işe yarıyor? Hemen o kısma geçelim. Şimdi e, Discord sunucumuzda bulunan altyapıya geliyorsunuz ve tokeninizi ekliyorsunuz. Zaten bunlar klasik şeyler. Şimdi burada Voice Channels I D kısmı var. Şimdi bizim botumuz artı on sekiz ses kanallarına on sekizden, on sekiz yaştan küçük kişilerin girmesini engellemek. Şimdi biz burada hemen Discord sunucumuza geçelim. Discord sunucumuzda gördüğünüz gibi iki adet artı on sekiz D C ve artı on sekiz yayın odaları var. Ben bunların I D'lerini kopyaladım hocam. Şimdi buraya geldim. I D'lerini koydum. Ee, daha fazla varsa buradan virgül atarak iki tırnak içerisinde devam edebilirsiniz. Ee, ben örneğin şöyle bir kayıt kullandım sunucumda. Berkan dedim, on sekiz dedim, doksan dedim mesela yaşını şöyle olsun, on sekiz olsun. Şu şekilde genelde kayıt sistemler oluyor ama çoğu sunucuda mesela ne görüyorsunuz? Lecrainn yirmi yedi şeklinde mesela isim ve yaş olarak böyle kaydediliyor. Siz buradaki sembolü buradaki sembol kısmına ekliyorsunuz arkadaşlar. Aranı, arada mesela kimisi nokta koyuyor, kimisi slash koyuyor, koyuyor. Bu sembolü buraya ekliyoruz. Ekledikten sonra artık botta daha bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Gerisi Discord'umuzda. Hemen Discord'umuza geçelim. Ee, şimdi on altı yaşında olarak görünen Eren artı on sekiz Discord odalarına geçiş sağlayacak ve görelim bakalım botumuz çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi bot artı on sekiz odalara giriş yaptığında otomatik olarak atıyor on altı yaşında olarak gözüktüğü için. Şimdi on altıyı on dokuz haline getirelim ve giriş yapalım. Gördüğünüz gibi artı on sekiz, artı on sekiz D C ve yayın odalarına geçiş sağlıyor. Ee, bu şekilde sizler de public sunucularda ses sisteminizi ayarlayabilirsiniz. Artı on sekiz odaları bu şekilde artı on sekizden küçük kişilere kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu altyapıya erişmek için disk alttaki bulunan Discord sunucumuza gelerek ulaşabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.